Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güncel bir haberle karşınızdayım. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olduğunuzu bildirin. Marcus Aral ve Kerem Kamışlı kavgasında şoke eden detay ortaya çıktı. Şevval Şahin'in eski sevgilisi Marcus Aral dün gece şok bir olayla magazin gündemine damga vurmuştu. Marcus Aral, Şahin'in yeni sevgilisi Kerem Kamışlı'yı sandalyesiyle birlikte denize attı. Aral'ın olaydan önce ikilinin masasına oturup selfie çektiği ortaya çıktı. Marcus Aral önce selfie çekti, sonra Kerem Kamışlı'yı denize attı. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlersiniz. Mutlu olurum.